Kooperatife ortak olma sürecini şöyle özetleyelim. Örnek veriyorum, Alice Bayırköy diye bir kooperatifimiz olsun. Bu kooperatifte bu kooperatif kurulmuş, kurucu üyeleri var. Siz bu kooperatife üye olmak istiyorsunuz. Öncelikle kooperatifin yönetimine yazılı başvuru yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sizin kooperatifinize üye olmak istiyorum. Onlar da sizin başvurunuzu alıyorlar. Ardından da üyelik için gerekli şartları taşımanızın ardından işte kooperatif bedeliyle alakalı orada bir bedel ortaya çıkacak. Onu ödüyorsunuz. Ödedikten sonra kooperatifin resmi defterine sizin kaydınız yapıyor, yapılıyor. Ardından da kooperatif artık E-Devlet'e tanımlı bir tüzel, tüzel kişilik olduğu için Koopbis'e de kaydınız yapılıyor. Kooperatifin üzerindeki tüm mallara kurucu üyeler gibi siz de ortak oluyorsunuz. Yani örnek veriyorum, kooperatif yedi kişiyle kuruldu. Ardından siz sekizinci kişi olacaksınız. O yedi kişinin ne hakkı varsa kooperatifin hem resmi kayıt defterine kaydolduğunuz için hem de kooperatifin bütün ortak olduğu arsa, tarla, herhangi ne gayrimenkul varsa onlara da E-Devlet üzerinden ortak olmuş oluyorsunuz. Üyelik süreci kısaca e, kooperatife önce başvuruyorsunuz. Onlar sizin incelemenizi yapıyorlar. Ardından E-Devlet'e kooperatif sistemine kaydınızı tamamlıyorlar. Kendi resmi defterlerine tamamlıyorlar. Siz de kooperatifin bir üyesi olmuş oluyorsunuz.